Yeni bir Clash of Clans videosundan hepinize merhabalar canlarım. Bugün sizlerle beraber klan başkent saldırılarımızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ama klan başkentinde 2 haftadır problem var arkadaşlar. Geçen hafta biliyorsunuz ki birinciliğimiz gitti. 1700 haftalık puan almamıza rağmen arkadaşlar nasıl olduysa birincilik gidiyor ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? 18. baskına kadar görüyoruz kardeşim. Adamlar 15-16'yı zor görüyor. Bize birincilik bir şekilde gidiyor. Anlamış değilim ama yakında çözeceğiz. Bir bit yeniği aramıyor değilim çünkü biliyoruz. Neyse konuşacağım bunu, sonra konuşuruz bunu sizinle beraber. Arkadaşlar gerçekten çok garip şeyler oluyor. Geçen hafta az baskın yedik. Bu hafta 11 saat kaldı. Hiç baskın yemedik. Yani Supercell'e yazıyoruz. Doğru düzgün cevap veren yok, bilen yok. Gerçekten neler olacak çok merak ediyorum. Geri dönüş alamadık. Kaç kişi yazdı? Merakla bekliyorum. Yani muhtemelen eğer böyle giderse hiç savunma yemezsek gene geçen haftaki gibi arkadaşlar ilk 20'de falan olabiliriz Türkiye'de. Bu benim moralimi bozuyor çünkü çok ciddi emek veriyoruz. Onlarca kişi saatlerini ayırıyor arkadaşlar bu işe. Nasıl böyle oluyor? Aklım fikrim gerçekten de almıyor. Yani Supercell ile iletişime daha sık geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Dönüşte <laughs> doğru düzgün olmuyor işin doğrusu ama yapacak bir şey yok. Dostlarım ejderha kayalıklarına 2 atmayı deneyeceğim bugün sizlerle beraber. Şurada görmüş olduğunuz üzere ejder gazinoları birinci seviye. Bu arada gerçekten rakipler inanılmaz kolay gelmeye başladı. Güzel çatır çutur üçlük atıyoruz ama savunma yemiyoruz abi. Yani geçen haftaki gibi olursa inşallah son dakika falan biraz saldırırız. Kesin arkadaşlar ilk 10'a falan düşeriz yani. %100 eminim buna. Moralim bozuk o yüzden canım sıkkın biraz. Bilmiyorum bakalım neler olacak göreceğiz. Geçen haftaki gibi inşallah olmaz diyorum. Şimdi birinci seviye bir tane burada var. Birinci seviye ve ikinci seviye 2 yıldırımla düşüyor arkadaşlar. Onu belirteyim sizlere. Şimdi 2-2 dedik, 4 tane gitti oraya. Tamam, 4 tane alıp arkadaşlar diğer büyümüzü yo şunu da aslında çekebiliriz. İlk elde 2 4 tane ejderhayı yiyebilirim arkadaşlar. Bu bölüm deneyeceğiz şansımızı. Hemen şöyle geldim. Şöyle 1 2 3 4 5 6 dedim. Diğerini de yıldırım alacağım tabii ki. Şöyle 1 2 3 4 4 tane falan yetiyor. 5 de alabilirsiniz siz. Hadi ben 5 alayım hatta sizin için. Gerisini arkadaşlar okçu alabiliriz. Biraz daha duvar kırıcı almak istiyorum abi. Gerisinde okçu alacağım aynen. Bir tane daha duvar kırıcı alalım. Hadi bakalım. Şöyle bakayım eksik bir şey yaptım mı diye. Çünkü video içi video dışı farklı oluyor arkadaşlar bu oyunda gerçekten. Ha dev alacağız bak. Devi unuttuk. Güzel. Devi de aldım abi. Hatta bir tane daha dev alayım. Zaten ilk saldırı arkadaşlar ejderleri temizledik mi tamamdır diyebilirim sizlere. Hemen şöyle saldır diyorum canlarım benim. Gayet güzel. Abi şuradan bir dedim. Bir tane yıldırımı attım. Hemen ikincisini attım canlarım benim. Bir dedim. iki dedim. Orayı da patlattık. Ulan şu da mı 2'ydi? Birisi 3'tü bunlardan da hangisi 3'tü hatırlayamadım. Sanırım sağdaki 3'tü. Bir dedim, 2 dedim. Allah'a tamam. Süper oldu canlarım benim. Şimdi şuraya bir tane okçu atacağım. Ufak ufak temizlik yapacağım. Haydi bakalım. Okçuların hepsi gitti. Ufak ufak temizlik yapacağım. Bu süre zarfında da arkadaşlar şu görmüş olduğunuz ejderlerin hepsini kendime doğru geh bili bili geh bili bili diye çağırıyorum şu anda.
Evet, sabırsızlıkla bekliyoruz. Gel bili bili gel bili bili. Şimdi geldiler, güzel. Şuradan bir duvar kırıcı atacağım abi hemen. Bu sırada görmüş olduğunuz gibi ejderler hala gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Biz burada kıyı köşede temizliklerimize devam edeceğiz. Şimdi orayı almamız lazım. Gayet güzel. Şuradaki ejder çok geride kaldı. O bize bayağı bir zaman kaybettirebilir. Zaten ilk elde en büyük problem arkadaşlar burada gerçekten de zaman. Onu peşin peşin söyleyeyim sizlere. Abi adamın düzenini de bu arada beğendim ha. Vallahi billahi bak. Şimdi şuradan şöyle bir dev atıp onu yiyelim mi deriz. Mecbur yiyeceğiz çünkü topa ulaşmak bayağı zor burada. O belli. Şuradan hemen bir tane cehennem ejderhamı gönderdim canlarım. Diğer ejderler de gelmeye devam ediyor. Zaten bir tane ejder kellesine arkadaşlar burada şey düşüyor. Hop, alamadık onu. Pekala, problem değil. Şuradan hemen bir tane dev atıyorum abi. Ejderler yavaş yavaş gelmeye devam ediyor. Oraya bir tane okçu attım canlarım benim. Şöyle bir ejderha, şöyle bir ejderha gönderdikten sonra beklemedeyim. Ulan X'i orada hava savunması vurmaya başladı. Tamam, problem değil. Bir tane ejderha kaldı arkadaşlar sadece o bölgede. Onu da direkt ben okçuyla almak istiyorum müsaadenizle. Şimdi sağdaki ejderi almaya çalışacağım canlarım benim. Hadi vur duvara, vurdun, harikasın, tamam. Oradaki duvarı da kırıp arkadaşlar içeriye doğru yavaş yavaş sokulacağız artık. Haydi bakalım. Gayet güzel. Ejder biraz çekilsin. Oradaki topu alalım. Oradaki bomba kulesini alalım arkadaşlar. Onu istiyorum. Ondan sonra ejdere doğru yavaş yavaş sokulabilir. Son bir dakikamız, biraz da acele etmem gerekiyor abi. Biraz yavaş kaldık. Yani dediğim gibi ilk saldırıda arkadaşlar süreden sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Şöyle bakayım başka bir yerden temizlik yapabilir miyiz diye. Buradan yapabiliriz. Hop, bombaya oturdular. Gayet güzel. Şuradan bir duvar kırıcı daha atıyorum arkadaşlar. Hemen ardından şunu da okçuyla alalım abi. Hava savunmasını da okçuyla alalım. Bir tane daha gönderdim okçu. Son 38 saniye. 2 tane ejderham var. Bir an önce artık burayı toparlamam gerekiyor diyebilirim. Şöyle devimi atacağım. Haydi bire, haydi bire. Şöyle bir ejder. Hatta diğer ejderi de atacağım çünkü hava savunması var arkadaşlar. İki tanesi o bölgeyi anca temizler derken aynen öyle. Tamam. Şu anda istediğim açıyı oluşturdum o bölgede abi. Şuradaki yayı alalım. Şurayı da kıralım. Bir sonraki saldırı artık yüksek ihtimalle 3 yıldızı alırım gibime geliyor. Öyle bir planım var. Şimdi şunu direkt ejderle mi alsam yoksa yavaş yavaş okçuyla mı alsam onu düşünüyorum arkadaşlar. Kaçıncı seviyeydi ki bu? Bunun bir kaçıncı seviye olduğuna bakalım. Ona göre eğer yüksek seviyeyse arkadaşlar yıldırımla alırız. Olur mu canlarım benim? İkinci seviye. Gene de yıldırımla alacağım ya. İki tane yıldırımın bize zararı olmaz arkadaşlar. Aslında oraya kadar kırıp okçuyla da devam edebilirim. Öyle de bir plan kurabilirim yani.
XY var orada ya. Yok, sıkıntıya sokamam. XY var, sıkıntıya sokamam arkadaşlar. Şöyle hemen ordumuzu hatta direkt komple temizleyelim canlarım benim. 5 tane duvar kırıcı. Şöyle 3 tane büyücü. 5 tane okçu aldım. Şöyle bir tane cehennem ejderhası, bir tane dev. 2 tane ikinci seviyeydi değil mi? Aynen öyle. 2 tane yıldırım aldım arkadaşlar. Bir tane şifa büyüsü, bir tane iskelet büyüsü. Bence gayet güzel bir kombinasyon. Hemen şuradan şöyle binicilerimizin sayısını arttıralım canlarım benim. Son kontrollerimi yaptım abi. Saldırmak için sabırsızlanıyorum. Bir dakika, büyücünün sayısını azaltacağım. Süper okçunun sayısını arttıracağım ben. İçimden bir ses öyle yapmam gerektiğini söyledi arkadaşlar. Haydi bakalım, inşallah şakır şakır tokatlarız burayı da. Hemen iki tane yıldırımımı gönderdim canlarım benim. Ana lan niye olmadı? İşte bu çok kötü haber abi. Bu çok kötü haber. Elimden geleni yapacağım. Gene de 2'ye oynamaya çalışacağım direktmen. Allah'tan okçunun sayısını arttırmışım abi. Yoksa var ya işimiz zordu gerçekten. Hızlıca oraya girip temizlik yapmak istiyorum. Hemen şöyle okçularımı gönderdim. Vallahi dev bomba kulesiyle hiç uğraşamayacağım bile şu anda. Çünkü işimiz biraz sıkıntıya binmeye başladı. Orada XC var. Hayır, iki tane yıldırım büyüsü de boşa gitti arkadaşlar şu anda. Canımı sıkan asıl nokta da o. Bir an önce o ejderhanın bulunduğu yeri almamız lazım. Bir tane okçu atsam oraya gider mi direkt diye bakıyorum. Ejder dön arkanı git be kardeşim. Aa vallahi bir tane okçu gitti. Haydi bire bir tane patlatsan yer. Vallahi aldık, tamam. Şimdi bir tane dev ile arkadaşlar onu böyle uslu uslu çekeceğim kendime doğru. Anlaştık mı? Ha, gel bakalım. Gel bakalım kuzum benim, gel. Gayet güzel bir şekilde geliyor şu anda. Hemen bir tane ejderhamı atıyorum arkadaşlar şu bölgeye. O ejderhamı çok rahat bir şekilde yiyecektir zaten. Mis gibi de yedi görmüş olduğunuz üzere. Şimdi saldırımıza başlayabiliriz efendim. Şöyle bir baktım. Lan ejder gene mi ölmedin? Sen ne uğursuz bir ejdermişsin. Yemin ediyorum kardeşim, anlamlandıramadım seni. Şimdi tamam gibi görünüyor arkadaşlar. Nereden girsem diye baktım. Şöyle şuraya attım abi. Şunları şunları şöyle şöyle atalım bakalım. Evet, şurada bir yerde iyileştirme büyümü kullanırım diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Hatta şöyle atmaya başlayayım ben canlarım benim. Gayet güzel. Şöyle şuraya gönderdim bir tane. Duvar kırıcılarımızı gönderebiliriz. Ulan okçu attık gene yanlışlıkla değil mi? Tamamdır, sıkıntı yok. Diğer duvar kırıcılarımızı da şöyle gönderiyoruz tanklaması adına. Son bir tane arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere binicim kaldı. Onu da şöyle X-Ray'ine doğru göndereyim donsun diye düşündüm ama bilmiyorum, mantıklı olanı mı yaptık. O X-Ray'inin artık inmesi lazım canlarım. Çünkü çok fazla binicim hayatta. Biniciyi görmeye başladığı an derken çok güzel bir şekilde indirdik şu an. Şöyle bakıyorum, bizi sıkıntıya sokabilecek bir şey var mı? Şu dev bomba kulesi bayağı bir canımızı yiyecek. Keşke onu okçuyla alabilsem şu an değil mi? Keşke öyle bir fırsatım olsa. Ama maalesef öyle bir fırsatım yok. Ucu ucuna 3 yıldız kaçabilir. Maalesef ki söylüyorum arkadaşlar. Aslında şöyle çok da sıkıntıya sokacak bir şey yok ama o dev bombanın oradan çıkarken, bomba kulesinin oradan çıkarken çok ciddi hasar almış olacağız arkadaşlar. Yani biniciler direktmen şu sağ tarafı görürse 3 yıldız gelebilir. Ulan düşünsene o binici onu tek başına alıyormuş da imkansız öyle bir şey değil mi?
İmkansız abi. Şöyle bir bakayım. Tamam, o biniciler oraya gitti. Okçuları şuraya harcayacağım. Bu arada son saniyelerim arkadaşlar. Muhtemelen 3 yıl 3. savaşa oynayacağız. Ulan hadi biniciler de çıktı oradan. Ulan okçular da oradan çıktı. 13 saniyem var. Süreden yedik. Asker fazlasıyla kalacak arkadaşlar ama maalesef süreden yedik. Allah kahretmesin ya. Bir soğuk bardak gider bu arada. Soğuk bardak diyorum. Soğuk su gider. <laughs> Ben buraya hemen arkadaşlar kendi saldırımla gene tamamlayacağım. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bunlar başımıza sık sık gelebiliyor. Ama burası gerçekten, yani buranın hakkı kesinlikle arkadaşlar iki saldırıydı bizim gibi bir klan için bence. Sonuç itibariyle Türkiye sıralamasındayız. Ülkemizi temsil ediyoruz. Daha dikkatli olmamız gerekiyor. İşin doğrusunu söylemek gerekirse benim özgüvenim çok pis bir şekilde, özgüvenim demeyeyim de arkadaşlar. Yani moralim çok düştü çünkü klanımız savunma yemiyor abi. Yani böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Resmen büyük bir haksızlık. Çok sinirliyim gerçekten de. İnşallah düzelir. Supercell'le devamlı bu konuda iletişimdeyim. Canımı sıkıyor arkadaşlar bu durum. Yalan yok. Elimden geleni yapacağım ama dediğim gibi lütfen bana destek olmayı unutmayın. Burada videomun sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.